Orhan Karataş, Türkiye nereye koşuyor? Günlerdir aklımı bir soru kurcalıyor. Yıllardır ülkenin sonunu getirecek bu kadar gelişme yaşandı. Federasyonun altyapısını oluşturacak ve Türkiye'yi yıkıma götürecek düzenlemeler yapıldı. Yüzlerce, binlerce şehit cenazesi geldi. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyenler her türlü hakarete uğradı. Şehit yakınları sokaklarda tartaklandı. İmralı bir parti genel merkezine dönüştü ve oradaki bebek katili gündem belirleyecek bir konuma ulaştı. Habur rezilliklerine, Oslo pazarlıklarına, İmralı müzakerelerine şahit olduk. Eli silahlı katiller dağlardan keyiflerine göre iniyor ve ellerindeki kanla birlikte istediklerini yapıyor. 30 yıldır silahla alınamayan masa başında teslim ediliyor. Ülkenin bir bölümü fiili olarak PKK'nın kontrolüne girdi. İhanetin en ağırıyla karşılaştık ve bir bölünmenin eşiğindeyiz. Bütün bunları seyredenler, sessiz kalındığı için AKP'nin daha da ileri gitmesine yol verenler bugün ne oldu da sokaklara dökülüyorlar. AKP memnun. Çok daha önemlisi sokaklara dökülme sebebi ülkenin hazin durumu ve bölünme tehlikesi değil, Taksim'de Gezi Parkı düzenlemesi dolayısıyla kesilecek birkaç ağaç. Ağaç kesilmesi ve AKP'nin dayatmaları normaldir anlamında bunu söylemiyorum. Ancak bir yerlerden düğmeye basıldığı da gün gibi ortadadır. Ve şu işe bakın ki AKP bütün bu olanlardan son derece memnundur. Hatta Sayın Başbakan gündemi boş bırakmamak lazım diyerek Türkiye'nin bu duruma gelmesini kendilerinin istediğini bile itiraf etmiştir. Kaldı ki AKP sözcülerinin bütün konuşmaları tahrik edicidir ve sokaktakileri daha da kışkırtmaktadır. İşin içinde AKP varsa hiçbir şey tesadüf olmayacağına ve bir değil bin defa düşünmek gerektiğine göre belli ki yine bir oyun oynanıyor. Buna BDP'nin rolünü CHP'nin artık bilinen tahterevalli oyununda yerini almasını da ekleyince ortaya bambaşka bir durum çıkıyor. İhtimaller. Neler olabileceğini aklımıza gelen ihtimallerle sıralayalım. Türkiye bir ihanet sürecinin tam ortasında bulunuyor. PKK yıllardır kan dökerek alamadığı her ne varsa tamamını AKP'den masa başında aldı. BOP yolunda gitmenin sonunda başımıza büyük bir belalar açıldı. Suriye bataklığına saplamanın ağır bedellerini ödüyoruz. Bunun sonucu olarak Reyhanlı'da 52 can kaybettik. Türk milleti bütün bunları ibretle izledi. Yapılan kamuoyu yoklamaları AKP'nin tepe aşağı indiğini, bu gidişle iktidarda kalmasının mümkün olmayacağını, buna karşılık Milliyetçi Hareket Partisi'nin çığ gibi büyüdüğünü gösteriyor. Bu durumda AKP'nin yeni bir oyun oynadığını söylemek haksızlık mıdır? Kırmızı Oda. Başbakan yakın geçmişte bir ABD gezisi yaptı. Bu ziyaret öncesinde sanki ABD yeniden keşfedilecekmiş gibi bir hava estirildi. Obama ile yapılan açık görüşmeler kelimenin tam anlamıyla hayal kırıklığı doğurdu. Sonrasında bir Kırmızı Oda görüşmesi yapıldı. Burada ne konuşulduğu, hangi kararlar alındığı açıklanmadı ama birçok soru işareti ortaya çıktı.
Kesin olan o odada bir takım kararlar alındıydı. Nitekim büyük gürültülerle başlayan gezi fiyaskoyla sonuçlandı. Besleme ve yanaşmalar marifetiyle bu fiyaskonun üzeri örtüldü ve geziden geriye 3 seçim tartışmaları kaldı. Bütün bu yaşananların son ABD ziyaretiyle Kırmızı Oda görüşmesiyle bir ilgisinin bulunmadığını kim söyleyebilir? AKP, BDP, Cumhuriyet Halk Partisi paslaşması. Taksim'de başlayan ve bütün ülkeye yayılan olayların fitilini BDP'li Sırrı Süreyya Önder ateşledi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde arkalarına takıldı. Bugün BDP fiilen kenara çekilmiş görünse de olaylara desteğini sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi ise bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Bir tarafta açıklamalarıyla ve uygulamalarıyla olayların büyümesine ve genişlemesine yol veren AKP, bir tarafta tahrik ve eylemleriyle olaylara ivme kazandıran BDP, diğer tarafta bir fiil işin içinde olan Cumhuriyet Halk Partisi. Paslaşmanın, yardımlaşmanın güzelliğine bakar mısınız? Sadece bu kadarı nasıl bir oyun oynandığını, ne yapılmaya çalışıldığını anlamaya da, anlatmaya da fazlasıyla yetmez mi? Polise alet ediyorlar. Yapılan bellidir. Ülkeyi PKK ile işbirliği halinde bölünmeye götüren süreç ifşa olmuş ve ellerinde patlamıştır. Türk milleti bu ihanete itiraz etmiş ve sandığın önüne konulması durumunda bunun hesabını soracağını açık şekilde göstermiştir. Bu durumda cepheleştirmeyi, çatıştırmayı ve bölmeyi bir başka versiyonuyla piyasaya sürmüşlerdir. AKP, BDP ve Cumhuriyet Halk Partisi birlikte bu oyunu götürüyorlar. Emniyet güçleri bu oyuna alet ediliyor. Bir taraftan emir verip gaz bombası attırıyor, su sıktırıyor, cop vurduruyorlar. Diğer taraftan kınıyor ve soruşturma açıyorlar. Bölücülerin işi kolaylaşıyor. Meydanlarda olan herkesin bilerek ve isteyerek bu oyuna alet olduğunu asla söylemiyorum. Çok iyi niyetle, çok temiz gayelerle, gerçekten de bu hükümetten kurtulmanın bir yolu olduğunu zannederek bu eyleme katılan çok kimsenin olduğunu biliyorum. Ancak bu durum AKP'nin ayrıştırma ve çatıştırma siyasetine hizmet etmekten, asıl ihaneti gizlemesine yardımcı olmaktan başka bir sonuç doğurmuyor. Günlerdir PKK ihanetinin de ne durumda olduğunu konuşabiliyor muyuz? Suriye bataklığındaki neleri kaybettiğimizden, hangi bedelleri ödediğimizin farkında mıyız? Ayrışmanın, kavganın, çatışmanın sadece bölücülerin işini kolaylaştırdığını görebiliyor muyuz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin farkı. Bu gidiş sadece ihanet yolunda gidenlerin işini kolaylaştırıyor. AKP'ye nefes alma, yeni fırsatlar yakalama, yalan, talan ve ihanet siyasetini gizleme ve milleti biraz daha kandırıp oyalama imkanı doğuruyor. Tam tersine AKP'yi yalanlarıyla, talanlarıyla, ihanetleriyle baş başa bırakıp bu millete ifşa etmek lazımdır. Sayın Başbakan'ın açık ve net şekilde ifade ettiği gündem değiştirme planlarına yardımcı olunmaktadır. Çok şükür ki bu ülkenin bütün oyunlarına gelmeyen, bütün bu ihaneti gören ve millete anlatan bir lideri ve partisi var. Milliyetçi Hareket Partisi farkını ve kalitesini bir defa daha ortaya koymuştur. Bu kirli oyunu ifşa etmiş, Türk milletinin sahipsiz olmadığını bir defa daha göstermiştir. Türk milletine ne BOP yolunda giden Obama'nın sopasıyla ayar verdiği, Kırmızı Oda talimatlarıyla yön verdiği AKP'ye ne de onun işbirlikçisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhtaçtır. Bu ikisi arasında sıkışıp kalmayacaktır.